aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten, kirpiklerini boyayan, göz kapaklarını boyalayan, suratını pudralayan, cilalayan, dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan, tırnaklarını cilalayan, saçlarını şampuanla tarayıp beline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor? Şehvetinden başka. Onun şehveti onun Allah'ı olmuştu. Ne arıyor? mertçe konuşalım. Açık konuşalım. Bu kürsü İslam hakikatlerinin açıkça konuşulacağı bir yerdir. Burası politika merkezi değildir. Ne arıyorlar? Sokakta bu çıplak kadınlar ne arıyorlar? Vallahi bunun bir tek cevabı var. Nefsinin arzusunu arıyorlar, şehvet arıyorlar. Bir tek cevap vardır. Eğer kocası için, eğer kendi nikahlısı erkeği için, kocası için olacaksa evinin içinde süslensin. Kendi erkeği içinse, kendi erkeği için değil, tam tersine evde pecmürde kıyafetle dolaşıyor, pijamayla dolaşıyor, dağınık saçlarıyla dolaşıyor, taranmadan bile dolaşıyor, sokağa çıkarken adeta böyle vitrinlere konup da satılacak mal gibi cilalanıyor, etrafın şehvetini çekmeye çalışıyor. Böyle değil midir bunun sebebi? Nedir bunun manası? Eraeyte men heva. Ayet-i Kerime'deki bu men harfi hem erkeklere şamil hem kadınlara şamildir. Meni mevsule açıkça kadınlara da Şüngülü vardır, erkeklere de şüngülü vardır. <laughs> Müslüman böyle olamaz. Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertse şey söyleyin. Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbimiz? Kullil <laughs> müminati <laughs> <laughs> Habibim Muhammed Mustafa'm Müslümanların kadınlarına söyle Müslüman hanımefendilere söyle, elleri ve yüzleri müstesna, tepeden tırnağa örtünsünler, derilerini, etlerini, kemiklerini, af vücutlarını satılık mal gibi teşhir etmesinler, cehenneme odun diye yakarım onları diyor.